Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda
Minyonlar harekete geçti.
Renekton oynuyoruz. Karşımda Sett var. Bakalım Sett'e karşı nasıl oynayacağız. Hadi şuraya bir şey atalım. Görüş atalım.
Rakip görünmüyor.
Adam vuruşlar çok fena ya. Öldük galiba. Mal ya. Harbi mal. Ölmesi lazım onun. Oynamayacağım buraya ya. Adam direkt şey atıyor. Veya atıyor. Ultiyi açtı. Aynen.
Bu şampiyona saldır.
Hemen gelip şunu kesmemiz lazım. Hadi abi hadi.
Katledildi.
Aynen çal çal.
2'de 2. Rakip katledildi.
Base atmam lazım.
Hemen lane'e gidelim tekrardan. Karşıdaki adam tank kasacak muhtemelen. Biz midi kastırdık da bakalım oynayacak mı? Adamın oynayış stili çok değişik ya. Ultisi vardı galiba bunun.
Bir rakibi katledildi.
Yat aşağı. Adamın eleklerini alalım hemen.
Geliyorum. Seriye bağladı.
Hemen şuradan kuleden bir plate alsam yeter. Tamamdır. Hemen tekrar base atacağım.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
1-0-2 olduk. Bakalım şimdi ne almış.
Kuleye saldır.
Hala tank kasıyor.
Geliyorum. Buraya kadar. Orta kule saldırı altında.
Biraz bekleyeceğim şöyle. Adam oynamasını bilmiyor fazla.
Geliyorum.
Aynen öyle, aynen.
Element ejderi ortaya çıkmak üzere. Can yenileyin. Bir rakibi katletti. Takımından biri katledildi.
Gel. Tamam, adam oynamadı buraya.
Ejdere saldır. Büyülü gruba Saldır. Geliyorum. Ortaya çıktı. Ejder'e saldır.
Adamın kulesini alsam yeter.
Kule yerle bir oldu.
Tamam, kuleyi aldık.
Geliyorum.
Şimdi hemen base atacağım.
Geliyorum.
Biraz da can alalım. Hemen yine lane'e. Adam ne almış? Şey, kürek almış.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Ah be.
Rakip katledildi.
Adam ulti atmıyor ya. Attı.
Takımın ejderi katletti. Seriye bağladı.
Kestik. Şey alsak ya.
Büyülü gruba saldır. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımın katletti.
Böyle grup bende kaldı. İyi oldu.
Takımından biri katledildi.
Şimdi ejder çıktığı zaman hızlı şekilde ittireceğim şeyden. Top lane'den. Ejder'in çıkmasına da kaç dakika vardı.
Orta kule saldırı altında.
Sett mid'e gitmiş. Ben de bir şeye gideyim, mid'e gideyim. Mid'den açayım alameti.
Takımından biri katledildi. Büyülü grup orta koridorda çağrıldı. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı.
Adamın hepsi bota gitmiş.
Üst kule saldırı altında.
Tamam, biz yine base atalım.
Buraya kadar. Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Base atmayacağım.
Şimdi base atabiliriz. Şuraya bir totem atayım. Şimdi base atalım hemen. Şuraya bir geri çekelim diyelim.
Geri çekil. Geliyorum.
Adam yine bota gidiyor ya.
Katledildi.
Adam bota gidene kadar ben lane'i yine ittiririm.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Tamam, ben lane'e kalmam lazım.
Rakip katledildi.
Bu adamları lane'e tutmak için.
Baron Nashor ortaya çıkmak üzere. Can yenileyin.
Adam AFK mı yoksa?
Geliyorum.
Ah be.
Buraya kadar.
Adamın hepsi bana gelmiş.
Element ejderi ortaya çıkmak üzere. Can yenileyin.
Adam da öldü.
Seriye bağladı. 2'de 2.
Hadi topla hepsini. Of, 4 4 attı.
Geçiyor. Biraz yolu uzatacağım. Takımından biri katledildi.
Ejderi alın ejderi.
Ejder'e saldır. Barona saldır. Geliyorum. Barona saldır.
Hadi barona gidelim ya.
Katledildi.
Hatta buraya mı geliyor yoksa?
Ejder'e saldır. Katletti.
Adamlar ejdere gidiyor şimdi.
Ejder'e saldır. Baronun yaveri güçlendi.
Ben de taptan ittireceğim.
Takımın ejderi katledildi.
Gel oraya gel.
Seriye bağladı. Rakip katledildi. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Tamam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Burada redde duruyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Adamın ormanında duruyor.
Geri çekil.
Şimdi nereden gitsek? Bottan gidelim diyeceğim de bakalım nasıl olacak.
Rakip katledildi.
Adam direkt tekledi. Burada yokmuş.
Rakip katledildi.
Onu da tekledi adam.
Seriye bağladı.
Bottan kule açacağız diye bekleyip duruyoruz ya.
Seriye bağladı.
Sett de gitti oradan. Aradan seti de aldılar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şimdi hemen şunu şurada kuleye de alalım. Tekledi adam. Gel gel.
Aman vermiyor. Aman vermiyor.
Sett gel, hemen şu kuleyi açayım da ben. Bir de yukarıdaki şu ormanı da alayım adamın.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Mükemmel. Durdurulamıyor. Durdurulamıyor.
Şuradaki blues'unu da alayım derken oyun bitecek galiba.
Ezip geçiyor.
Oyun bitti ya.
Katliam.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.